Merhaba sevgili kardeşim. İstanbul Genç İ H H'nın düzenlediği Keşf-i İstanbul adlı programın bugünkü konuğu benim. Ben Zeynep Arslan. Sizinle bugün Hamid-i Evvel Camii'ni gezeceğiz. Diğer bir adıyla da Beylerbeyi Camii. Beylerbeyi Camii diye anılan camimiz aslında Hamidiye yahut Hamid-i Evvel diye bilinen külliyenin bir devamı yahut asıl camisi. Ancak bu hususta belirtmem gereken şey şu ki Beylerbeyi Camii Anadolu yakasında İstanbul'da bulunurken külliyesi, Hamidiye Külliyesi Avrupa yakasında Bahçekapı'da bulunmakta. Bu özelliğiyle, özelliği itibariyle de cami ve külliyenin yahut da külliyenin unsurlarının farklı yerlere yapılmasının bir özelliğini taşımaktadır. Beylerbeyi Camii, biz aslında şu an neredeyiz? Bugün İstanbul'un Anadolu yakasının Üsküdar ilçesinin Beylerbeyi mahallesindeyiz. Şu an sahile sıfır konumundayız. Beylerbeyi ta ki on dokuzuncu yüzyıla kadar burası, bu bölge, bu mahalle İstavroz bahçeleri olarak bilinmek, bilinmekteydi. Çünkü rivayet odur ki bu mahallenin içinde büyük bir haç vardı, istavroz vardı ve o istavroz bulunduğu sara-, içinde, mahallenin içinde bulunduğu saraya, içinden akan dereye de ismini vermiştir. İstavroz Deresi ve İstavroz Bahçeleri olarak. Hatta bu cami, Hamid-i Evvel Camii inşa edildiğinde bile bu camiye İstavroz Camii denildiği bile olmuştur. Birinci Abdülhamit bu camiyi inşa annesi Rabia Sultan adına inşa ettirmiştir. Tarihleri bin yedi yüz yetmiş sekiz yılını göstermekte. Caminin mimarı pek çok İstanbul'daki pek çok caminin mimarı, örneğin Laleli Camii, Emirgan Camii gibi mimar, e, camilerin mimarı, aynı zamanda mimarbaşı ve İstanbul'u yeniden inşa eden mimar lakabıyla da bilinen Mimar Mehmet Tahir Ağa'dır. Binanın şehremini, yani binanın emini. Ne demektir şehremin? Ee, Osmanlı medeniyetinde bazı binaların tamir ve tadilatlarında bu binaların malzemelerini e, karşılamakta sorumlu olan kişidir. Binanın şehremini ise Elhac Mustafa Efendi'dir.
Camilerimiz her vakit güzeldir ancak bazı camilere özellikle bazı vakitlerde gitmeyi tercih ederiz. Biz de bugün ikindi ile akşam vakti arasında bu camide bulunmayı tercih ettik. Bunu caminin içini gezerken de değineceğiz ancak en güzel nedenlerinden bir tanesini en sona saklayacağız. İstanbul'un, yani daha doğrusu Boğaziçi'nin incilerinden bir tanesi olan Hamidiye Ca-, Hamidi Evvel Camii aynı zamanda İstanbul'un en güzel yalı camilerinden bir tanesidir. Ve aynı zamanda Selatin Camii özelliği taşımaktadır. Selatin Camii nedir? Osmanlı medeniyetinde sultanların yahut sultanların ailesinin yaptırdığı camilere Selatin Camiler denir. Bu camilerin özelliklerinden birkaç tanesine değinmek istiyorum. Selatin camilerde e, en az iki tane minare olmalı ve kamuya yedi yirmi dört açık olmalı. Onun dışında ağırlık merkezleri, ağırlık kütleleri olmalı, sultan mahfili ya da hünkâr mahfili bulunmalı gibi bazı özellikleri var. Bunları bir köşede tutalım aklımıza çünkü caminin içini gezerken de yine bunlara değineceğiz. Birinci Abdülhamit annesi adına bu camiyi yaptırdığında cami tek minareli olarak inşa edilmişti. İçinde Sultan Hünkâr mahfili de yoktu. Ancak oğlu ikinci Mahmut dönemine geldiğimizde ikinci Mahmut caminin tek olan minaresini yıktırmış ve yerine iki minareli klasik sivri külahlı minareleri inşa ettirmiştir. Bunu yaparken son cemaat kısmını değiştirmiş, genişletmiştir. Aynı zamanda caminin önündeki dörtgen avluyu ve önündeki mermer rıhtımı da Sultan ikinci Mahmut yaptırmıştır. Bunların yanında hemen yan tarafta bulunan bir sebil yaptırmıştır Sultan ikinci Mahmut. Aynı zamanda Muvakkithane ve Sübyan Mektebi'ni de caminin hemen yanına eklemiştir. Aslında bu yapıyla baktığımızda caminin kıble tarafında bir hamam mevcut. Yan tarafında ise Sübyan Mektebi ve bir muvakkithane mevcut. Bu yapı aslında küçük külliye bakımı özelliğinden önemli bir yapı topluluğudur. Caminin mimarisinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu cami için genellikle barok mimari denir ancak bunu tartışan yahut buna katılmayan mimarlar da mevcut. Çünkü şöyle bir cümleyi söylemek istiyorum bu arada. Ahmet Hamdi Tanpınar Beş Şehir kitabında şöyle bir cümle kurar. Gümrükten geçen her şey Müslümanlaşıyordu. Yani Osmanlı medeniyeti bir şeyi taklit etmez, kopya almaz, onu örnek alırdı ve örnek aldığı şeyleri de, şeylerde de kendi ilim, irfan ve anlayışını, estetik anlayışını, sanat anlayışını mutlaka harmanlar, sentezlerdi. Bunun için Avrupa yapısı, Avrupa'da daha çok gösterilen barok mimarisini bu camide kullanmak, söylemek doğru olmaz da Osmanlı baroğu e, kavramı bu cami için daha uygun olabilir. Çünkü burada tamamıyla bir barok yapı değil, Osmanlı'nın kültür ve irfanıyla yoğrulduğu, sentezlendiği bir cami görmekteyiz. Caminin tek merkezi kubbesi vardır. Bunun dışında mihrabın önüne yarım daire e, vurgulanmıştır ve bununla birlikte de beş yarım e, kubbenin örttüğü cami vardır. Caminin ana duvarları kesme taştan inşa edilmiş olup cami sekizgen bir tabana oturmuştur. Camiye sokak tarafından, cadde tarafından iki türlü giriş yapabiliriz. Biri sağ taraftaki ana kapıdır ki yanında iki çeşme bulunur, kitabesi bulunan ana kapıdan girilir. Bir de ara sokaktan girişi vardır caminin. Caminin önünde bir rıhtım vardır. Rıhtımdan iç harem avluya geçiş yapılır. İç harem avluyanın ana kapısı bu kapıdır ve üstünde de Sultan ikinci Mahmud'un tuğrası vardır. Camiye bu ana kapı haricinde yanlardan avluya iki kapıyla daha giriş yapılabilir. Caminin içine de üç kapıdan daha giriş yapılabilir. Yani hem avluya üç kapıdan giriş yapıyoruz, hem camiye üç kapıdan giriş yapıyoruz. Cadde tarafına da camiye geliş iki türlü açıdan, mekandan sağlanıyor. Bu bakımdan camiye farklı yollardan, olasılıklardan gelerek girebiliriz. Ancak insanlar daha çok sokaktan girilen kapıyı tercih etmektedirler. Bunun içinde o kapıda bir ikaz vardır. Bir kitabede aslında ikaz vardır. Şimdi sizinle birlikte oraya gidelim ve kitabenin anlattıklarını dinleyelim. Demiştik ki camiye pek çok kapıdan giriş sağlayabiliriz. Ancak insanların kullandığı, en sık kullandığı kapı bu kapı. Bu kapının kitabesine bakalım. Vedhul min ebvabin ebvabin muteferrika yazıyor. Yani Yusuf suresinden bir ayet bu. Farklı kapılardan giriş yapınız. Yani insanlar bu camiye geliyor ve bu kapıyı kullanıyor. Ancak burada bize büyük bir ikaz var. Diyor ki diğer kapılardan da, diğer yöntemlerle, yöntemli diğer kapılardan da giriş yapınız. Yani aslında bu şu demek oluyor. Yani siz bu camiye gelirken diğer kapıları da kullanın. Diğer kapılardan da gelin ki diğer kapılar da camiye geldiğinize dair o günde, yani kıyamet gününde size şahitlik etsinler der gibidir adeta. Evet, camimizin içine bakıyoruz şimdi. Camimiz elli beş pencere ile aydınlanmakta ve gün ışığından istifade etmektedir. İkindi ve akşam vakitlerinde, özellikle ikindi ve akşam vakitlerinde camimizde barok yapının, daha doğrusu Osmanlı baroğunun bir özelliği olan ışık gölge oyunlarını görebilmekteyiz. Caminin iç duvarları yüksek, yükseltici olarak, dik olarak inşa edilmiştir. Bunun haricinde duvarlar kalem işiyle süslenmiştir. Mihrap tarafına bakalım.
Mihrap tarafında hem on altıncı yüzyıldan kalma Avrupa Çinilerine rastlarken hem de Osmanlı Çinilerine rastlamaktayız. Aynı zamanda mihrabın sağ ve solunda Ayetel Kürsi yer almakta. Mihrabın hemen üstündeki Çinilerde ise rozet şeklinde İhlas Suresi yazmaktadır. Mihrabın sağında ve solunda da Abdülaziz'in, Sultan Abdülaziz'in koydurduğu iki tane büyük şamdan vardır. Şamdanların üzerinde de Sultan Abdülaziz'in tuğrası yazmaktadır. Minber ve kürsüye bakacak olursak aslında bu cami on sekizinci yüzyıl yapısı bir camidir ve on sekizinci yüzyılda artık diğer camilerde kürsü ve minberin mermerden, mermer üzerine kabartmalardan yapıldığına şahit olurken bu camide e, ahşap üstü, abanoz ağacı üstü, fil dişi ve sedef kakmalı kürsü ve minber görmekteyiz. Bu da e, kendi yapılış tarihiyle tezatlık içerisindedir. Şimdi sizlerle bir de Sultan Mahfili'ne göz atalım. Sultan Mahfili ne Sultan Odası'ndan giriş yapılır. Sultan Odası'na şöyle bir olay anlatayım. Sultan vezirleriyle, sadrazamlarıyla yahut yanında bulunan diğer adamlarla gelir. Ancak camiye, yani hünkâr odasına gireceğinde tek başına olarak hünkâr odasına girer, abdestini alır. Daha sonra hünkâr mahfiline geçer. Hünkâr mahfilinde bizi şöyle bir şey karşılamakta. Yesarizade'nin talik hattı ile yazdığı Allah'ın yüceliğini, ululuğuna vurgu yapan bazı ayetler vardır. Aynı zamanda yani sultana şöyle ikazda bulunur gibidir adeta. Sultanım, senden büyük Allah var der gibi ikazda bulunur o talikat. Biliyorsunuz ki sultanlar sırf e, bu sultanım mağrur olma, senden büyük Allah var diyen kişileri yanında taşırmış. Ancak bu mahfilde yanında hiç kimse olmayacağı için bu hatırlatmayı bize talikat yazısı yapıyor. Aynı zamanda sultan mahfile oturduğunda yönünü kıbleye döndüğünde sultanın arkasında kalan bir manzara vardır. Manzara tablosu vardır, çizilmiştir. Bu manzara tablosu Topkapı Sarayı'ndaki Valide Sultan bölümünde sergilenen ikinci Mahmut dönemi diğer tablolarla benzerlik göstermektedir. Yeşil ve sarı renkler hakimdir. Yani sultan kıbleye döndüğünde, yönünü döndüğünde arkasında kalan bu tablo bize adeta şunu hatırlatmaktadır. Sultan artık yönünü Allah'a döndü, Allah'ın büyüklüğünü kabul etti ve arkasındaki bütün manzaraları, bütün o deniz güzelliğini ve güzel tabloyu arkasına aldı. Bizler deriz ya namaza başlarken tekbir getiririz, Allahu Ekber yaparız. Bunun anlamlarından bir tanesi de şudur.
Allah'ım ben bütün dünyalık işleri elimin tersiyle arkaya ittim ve tamamıyla sana doğru yöneldim. Dosdoğru namazı ikame etmek için sana yöneldim demektir. Kubbeye doğru baktığımızda ise kubbe kasnağında siyah fon üzere yaldız renginde bir hat yazısı yer almaktadır. Celi Sülüs hattı. Bu hattı Yesarizade yazmıştır ve Esma-i Hüsna bir kuşak gibi kubbenin çevresinde dolanmaktadır. bin dokuz yüz kırk beş yılında bu hattı Hattat Halim Özyazıcı yenilemiştir. Cami İstavroz bahçesinde bulunan İstavroz Sarayı'nın Hırkayı Şerif Dairesi'nin üzerine inşa edildiği için caminin tabanında e, Hırkayı Şerif Dairesi'nden kalan bazı çini kalıntıları mevcuttu. Son restorasyonda onlar ahşap bir düzenek sayesinde kapatıldı ancak bir bölümü görelim diye e, mevcut olarak bırakıldı camide. Sevgili kardeşim, gönlümden ve elimden geldiğince ben bildiklerimi size anlatmaya çalıştım. Camiyi gezerken bana eşlik ettiğiniz için ve beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.